Mübarek saatte Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahimin. Kurban olduğum anamızdan babamızdan çok acıyan Allah'ımızsın. Bize kimse senin kadar merhamet edemez. Şimdi bizi cehennemden azat etmek anamızın elinde olsaydı ederdi. Babamızın elinde olsa ederdi. Hatta öyle dostlarımız var. Bir şeyimiz de değiller akrabamız. Ama bizi sevenlerimiz var hepimizin çevremizde. Onların elinde bile olsalardı azat ederdiler bizi ya Rabbi. Sen onlardan bize daha merhametlisin. Biz senin keremine şimdi nasıl ümit bağlamayalım? Kurban olduğum Allah'ım mutlaka bizi azat eyle ya Rabbi. Boyunlarımızı cehennemden azat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ana babalarımız da boyunlarını azat eyle. Cemaatlerimizin Allah için, rızan için bizi bir kere dinleyenlerin de boyunlarını azat eyle ya Rabbi. Ya bizim çok yani bayramda gülmeye, oho, af olduk, azat olduk demeye de pek yüzümüz yok. Ama öyle kerem sahibinin kuluyuz ki ekramul ekramin ve erhamur rahimin. Şeytan ümidi kesmiyor ya. Şeytan ümidi kesmiyor. Biz niye keselim arkadaş? İnnehu lâ yeyesu min ruhillâhi illel kavmul kâfirûn. Şimdi öyle de bir tehlikeli bir durum ki bıçak sırtı mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz yani? Usturanın iki tarafı kesiyor. Adam dese ki ben öyle bozuk adamım ki yapmadığım günah yok. E Allah beni asla affetmez. Affetmeyecek. Edemez derse kafir olur. Çünkü Allah Celle Celaluhu acziyet isnat etti. Yani beni affetmekten aciz demiş oldu. Edemez. Edemez desen kafir olur. Etmez de diyemezsin. Çünkü benim o kadar günahlarım var ki Allah beni affetmez. Bu da ümidi tamamen kesmek olur. Ayet-i Kerime'de buyuruyor, benim rahmetimden ancak kafir toplum ümitsiz olur. E biz asla bu kafirliği yapmayacağız. Ümidimizi kesmeyeceğiz ve ümidimiz, ümidin hakka tut hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Mevla'ya ümidimizi tutarak hele ölüm yaklaştığını anlarsak, hele son nefese yanaştığımızı anladığımız zamanlar. Olur insan kazada da öyle, hani hasta olup kaç ay yatmaz ama ölüm geliyor diye anlar insan. O noktada mutlaka ümit tarafımızı ağır bastıralım. Vefat edeceği zaman kimin Allah'a karşı ümidi korkusundan fazla olursa Mevla mutlaka ona umduğunu verir. He? La mutenne ahadukum illa ve yuhsinu zanne bi rabbi. Sakın sizin biriniz Rabbine hüsnü zan üzere olmadan ölmesin. Yani Allah bana iyi muamele yapacak düşüncesiyle ölsün. Allah beni yakacak, e, bu beni affetmez niyetiyle ve düşüncesiyle ne kadar günahkar olursa olsun, yeter ki Müslüman olsun. Beni affeder düşüncesiyle ölsün. Sakın ha bundan başka bir zan ile Allah'a karşı gitmesin, ölmesin.
Çünkü ene inde zanni abdi bi. Bu ne acayip bir hadisi kutsi ki, hem de Buhari Şerif. Yani bu nasıl bir hadisi kutsi ki sana açık çek veriyor. Açık çek veriyor. Ne buyuruyor? Ben kulumun bana karşı olan zannına göre muamele ederim. Yani beni nasıl düşünürse öyle bulacak. E şimdi o zaman karamsar olmaya, ümitsiz olmaya gerek yok. Korkuyla ümit arasında dengeli olmak lazım. Ama bu arada ölüm yaklaşırsa, onun için İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Yaşlılarda ümit tarafı ağır bassın. Bazı kere yaşlı dururken genç ölür ama ekseri de olmuş armut dibine düşer. Onun için yaşlıların ölüm oranı fazla olur. Yaşlılarda ümit oranı fazla olsun diyor. Ölüme yakınlıktan dolayı. Gençlerde de delikanlılık olduğundan her dakika günaha meyyal olur. Onun için gençlerde de korku tarafı canibi ağır bassın diyor. Tabi bunları dengelemek lazım. Ya Rabbi sen bize fazl-ı kereminle ölmeden evvel sana karşı hüsnü zan etmemizi nasip eyle. Kurban olduğum seni iyi bulacağımızı, senin bizi iyi karşılayacağını, senin bize lütfedeceğini, affedeceğini, mağfiret edeceğini, azat edeceğini itikat ederek ölmemizi nasip eyle ya Rabbi. Ölmeden şu kadar bir pay ver bize ya Rabbi. Ve sonunda da amin demeden bırakma. Amin mühür gibidir. Mühürsüz mektup reddedilir. Aminsiz dua kabul olmaz. Sonda mutlaka amini ihmal etmiyorsunuz. Tamam. yirmi dört dua. Bir tane bana ayırır mısınız? Yok yok, hepsi size kalsın. Bir tane de bana. He? Başlamalı. Hadiste, sünnette Rabbiğfirli, önce beni affet. Halbuki size sorsam ne derdiniz? Ya önce hocamı, anamı, babamı, en son bana. Ama sünnet öyle değil. Önce dua yaparken kime yapacaksın? Önce kendine. Rabbiğfirli, Ya Rabbi beni affet. Ve li valideyye, sonra ana babayı, velil müminin, sonra genele açılıyoruz. İnanan erkeklerle kadınları yevme yekumul hisab. Hesap kaim olduğu günde bizleri tertemiz eyle ya Rabbel alemin. Onun için nefsimize de dua etmeye hakkımız vardır. Niye hakkımız olmasın? Mevla bizi niye mahrum eylesin? Fazl-ı kereminden.